Huriş dediydi bugün teyzemle gidelim diye. Kadroyu tamamlardık. Hiç sıkıntı değil. O biçim. Kaç kişi olurduk? sekiz on kişi olurduk. beş beş maç yapardık. Sıkıntı yok. Ben
Ne maçı yapacağız? PlayStation maçı mı?
Kaynanayla ben olurdum. Buradan kafaya yumruğu verdik mi yaparım akşam. Sanki PlayStation oynamayabilir de.
Kim?
Sen?
Seni PlayStation diye oynarım lan.
<laughs> Amin.
Alayım Ahmet. Ben PlayStation alayım.
Yarın gideceğiz. P E S iki bin on üç oynayacağız. Bak iki bin on üç.
Tamam.
Hmm. Bak.
Sana üç maç Murat.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam kabul.
Ha. Kaybeden ayın on beşinde bir kilo Özdiyar'dan kadayıf alıp gelecek.
Aha.
Ne yapacağım bir kiloyu?
Murat mavi oldu.
Zeliha teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Güzel şimdi
Bir kiloyu kime
Tamam kabul.
kaçırdım.
yedireceğim?
Hatta neyi?
Bir kiloyu.
Ha.
Kime yedireceğim?
Ne bir
Kendimizi yiyeceğiz.
ne bir kilosu?
Bir kilo ne bir kilo?
Bir kilo kadayıf ne yapacağım?
Yiyeceğiz.
Bir kilo kadayıf diyor.
Tatlı diyor ve.
Hı.
Tamam kadayıf.
Tamam.
Hı.
Ha hazırdan hazırdan alırsan az geliyor kara ama kendin kadayıfını alırsan bir kilo şöyle bir herhalde bir
Aha.
tıklayın chat, tıkla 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 bir yayınımızı paylaşalım. Ekrana bir tıklayalım. <clears throat>
Murat'ı bir eşek yapamadık ya.
Emre geldiğimizde iyi bir çiğ köfte yumruak kardeş. Allah.
Şuraya bir bak bak.
Murat'ı bir eşek yapamadık.
Böyle el çiğ köftesi yumruak. Başına da iyi bir de rakı açak.
Sana bir de dansöz ısmarlayak.
Ya.
Hmm. Dansözün göbeğine de çiğ köfteye koy.
WhatsApp'tan yazmış.
Oradan yiyelim.
<laughs> Ben biliyorum ben.
Ha, o iş tamam. Onu oğlum ya.
Ne oldu?
Ve Emre, Emre ondan başkasını, ondan başkasını şey yapmaz. <laughs>
Ben yemeyeceğim yeter.
Çiğ köfte, çiğ köfte yapalım.
Dur kalkma dur.
Tamam otur.
Otur otur.
Oh.
Ya yeme.
Dur. Oo.
Balkona çıkacağım oğlum.
Ya tamam acelen ne?
Tamam.
Sana ne?
Çiğ köfteyi iyi güzel bir yumruak. Böyle.
Gizem doy artık. Gizem'le ortaklığın var. Kaç tane yedim de doy artık diyor.
Oh.
Ahmet. <laughs>
Aa, şimdi motor gelecek.
Ay o göbeğe motor gelir dur.
Göbeğe kalkın ulan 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 ulan.
Hadi göbeği salla para yağmuru gelsin.